Herkese iyi günler arkadaşlar. Ee, bu videomuzda pratik bir bilgi vereceğim. Televizyon beslemesinin sağlam olup olmadığını nasıl anlarız? Nasıl anlaşılır? Pratik bir şekilde onu anlatacağım. Çok aşırı bir detaya girmeden yani. Sağlam mı değil mi? Ee, nasıl anlayabiliriz? Bundan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar elimde bir tane televizyona ait e, besleme kartı, anakart, iki tane hoparlör, bir tane de şurada tuş takımıyla alıcı gözü var. Bunları şimdi birbirine bağlayacağım. Ee, SCART'tan yayın vereceğim. SCART'tan bir görüntü aktaracağım. Ee, anakart ve beslemenin sağlam olduğunu görün diye. Şimdi sadece burada iki tane kart var. Bir besleme kartı, bir de anakartımız var. Evet, bunları şimdi birbirine öncelikle bir bağlayalım. Beslemeden gelen kabloyu anakarta bağladım. Bu da alıcı gözümüz. Alıcı gözünü de buraya bağlıyorum. Bunlar da hoparlörümüz. Hoparlör soketini de takıyorum. Evet, bunların hepsini bağladık. Şimdi burada sadece ekran yok. Ekran ve inverter kart yok. Ee, olsun, yine bu şekilde de çalışacak yani televizyon. Ekran olmasına gerek yok. Fişini takıyorum. Şimdi fişi prize takıyorum. Evet, şuradaki alıcı gözden de bakalım. Bakın şu an ışığı yandı. Işık şu an yanıyor. Tuşlardan ya da kumandadan basıyorum şu an. Evet, ışık yanıp söndü. Şu an televizyon açıldı. Şimdi bir e, D V D'den, D V C D'den, SCART'tan e, televizyona görüntü veriyorum. Evet, bakın şu an ses çıkıyor. Ses açalım birazcık.
Sonra piyasalardan da benden nefret ettiğini düşünmeye başladım. Öyle yani. Bir de tabii çok farklıyız. Bunu da kabul etmek lazım. Çok farklı bakıyoruz seninle birçok şeye, hayata.
Evet, ses çıktı şu an.
Zaten bu galiba çok insan yaşlandıkça spesifikleşiyor gibi pek.
Bakın şu an SCART'tan çıkartıyorum.
Yani senin beğenmemen.
Bakın ses kesildi. Takıyorum şimdi.
Hatta belki de benim açımdan sevinilmesi gereken bir şey bu.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani neyse.
Anakart çalışıyor. Beslememiz de bu şekilde çalışıyor. Şimdi SCART'ı çıkartıyorum. Evet, şimdi bunları birbirinden ayıracağım. Fişini çektim. Beslemenin soketini de çıkardım.
Evet, bütün e, hemen hemen e, bütün beslemelerde şurada bir yazılar varsa şuraları iyi okumamız lazım. Bakın burada şöyle bakarsak eğer şuradaki üç tanesi G N D şase, daha sonraki üç tanesi on iki volt, e, bir tane stand S T B dediği standby ucumuz. Onun altında yirmi dört volt, onun altında dim sinyali, B L sinyali, yine üç tane G N D ve bir tane beş volt, beş volt ucumuz var. Şimdi beslemelerde fişe taktığımız zaman anakarta bağlı olmasa bile normalde bu soketlerin bir tanesinde mutlaka ya beş volt ya da on iki volt çıkması gerekiyor. Şimdi fişi takalım. Fişi taktık. Şimdi burada detaya girmeyeceğim ama e, yüzeysel olarak söyleyeyim. Voltaj buradan giriyor, sigortadan geçiyor. İşte buradaki line filtrelerden geçip buradaki köprü diyota gelip buradan doğrultulup blok kondansatöre geliyor. Blok kondansatörden de e, trafonun ucuna gelerek buradaki işte MOSFET'lerle, burada MOSFET kullanılmış, MOSFET'lerle anahtarlama yaparak e, S M P S'in şuradaki çıkışında bir voltaj üreterek buradaki kablolara veriyor. Bu kablolarda normalde fişi taktığımız zaman bir tanesinde mutlaka beş volt ya da on iki volt görmemiz gerekiyor. Tabi e, hiçbir voltaj göremiyorsak sigortayı öncelikle tabii ki kontrol etmemiz gerekiyor. Ve işe başlamadan önce standby konumunda normalde fişe takar takmaz şu blok kondansatörünün uçlarında bir bu şekilde en az üç yüz on üç üç yüz yirmi volt görmemiz gerekiyor burada. Bu şekilde. Ya buraya kadar voltaj doğrultulup geliyor. Şimdi çıkışına bakalım. Evet, şimdi çıkışa şöyle yapacağız. Şimdi şuradan şase, şase alıyorum. Şimdi buradaki zaten bakarsak bütün kablolar gri. Bir tane kablo var kırmızı. Bu kırmızı kablo anakarta giden besleme ucumuz. Yani beş volt ucumuz. Şimdi bakalım buradan beş volt çıkıyor mu? Evet. Bu beş buçuk olabilir, beş nokta iki olabilir, beş olabilir. Yani beş voltumuz çıkıyor. Şimdi diğer uçlara da bakalım. Şimdi beş voltun bir yanındaki bu da beş volt, beş nokta iki volt. Bir sonraki G N D ucu, bir sonraki o da G N D. Sonraki B L ucumuz. B L demek backlight, arka aydınlatma lambalarını yakmasını sağlayan ucumuz bu. Buradan voltaj çıktığı zaman buradaki voltaj yaklaşık üç nokta iki üç nokta üç volttur. Bu volt çıktığı zaman e, arka aydınlatmaları yakıyor. Bunun yanındaki dim sinyali de bu da e, maksimum üç volt, üç nokta üç voltla e, bir buçuk volt arasında değişebiliyor. Bu dim sinyalimiz de bizim arka aydınlatmalar yandıktan sonra e, biz kumandadan, menüden, görüntü ayarlarında ışık, e, ışığı açıp kıstığımız zaman buradaki dim sinyalinin voltajı da değişir. Yani biz e, ışığı mesela örnek veriyorum e, maksimumdan E, orta seviyeleri elli seviyelerine getirdiğimiz zaman üç nokta üç değil de işte iki buçuk ya da iki volt seviyelerinde bir voltaj burada okunur. Dim sinyalinin yanında ise yirmi dört volt var. Ona bakalım. O da çıkmıyor. yirmi dördün yanında da bir tane S T B yazan, yani standby voltajı. Evet, bu da çıkmıyor. Burası da sıfır. Daha sonrasında da üç tane ucumuz on iki volt. Bunlarda da sıfır voltaj gözüküyor. En sondaki üç tane uçta G N D ucumuz. Şimdi bu beslemeyi çalışıp çalışmadığını şöyle anlayacağız. Bir kere ince uç bir tane bu şekilde bir kabloyla buradaki sabit çıkan beş voltu alıyoruz. Bakın buradaki beş voltu aldım. Burada. Şimdi bu soket uçlarından S T B yazan ucu buluyoruz. Yani standby ucunu. Şu taraftan sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, yedinci uç. Yani şu taraftan yedinci ucumuz bizim S T B, yani standby ucumuz. Şimdi buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şuradaki uç S T B ucu, yani standby ucumuz. Şimdi buradaki beş voltu buradaki S T B ucuna takıyorum. Buradan buraya bir köprü attık. beş voltu buradan buraya aktardık. Evet, şimdi bu köprüyü yaptıktan sonra şimdi ölçümlerimize başlayalım. Bakalım hangi voltajlar çıkıyor, hangileri çıkmıyor bakalım. Şimdi kırmızılardan başlıyorum. En bu taraftaki kırmızı uçtan başlıyorum. Burası beş nokta iki idi. beş nokta iki voltajımız var şu an gözüküyor. Bir sonraki de beş nokta iki idi. O da var. Sonraki G N D. Bir sonraki G N D. Sonraki B L sinyali. Bu B L sinyali anakarttan gelir. Şu an anakarta bağlı olmadığı için zaten bunu okuyamayız. Normal. Daha sonraki dim sinyali. Bu da anakarttan gelir. Bunu da göremiyoruz. O da normal. Bir sonrakine geçiyorum. Bakın yirmi dört volt. yirmi dört, yirmi dört voltumuz çıktı. Bir sonraki ucumuz S T B ucuydu. beş nokta iki zaten köprü yaptık. Buraya geliyor. Bir sonraki ucumuz on iki volt. Bakın on iki volt da çıkıyor. Sonrakiler on iki volt. on iki volt. Daha sonrakiler de G N D. Bakın şurada da bir uçlar var. Buradaki B L sinyali anakarttan geliyor. Dim sinyali anakarttan geliyor. Daha sonraki şuradaki yirmi dört voltta e, ledleri süren ya da işte bu, bu televizyon ledli olmadığı için e, floresanları süren e, inverter karta giden yirmi dört volt, ona da bakalım. Bakın yirmi dört volt da burada çıkıyor zaten. Evet, anakart bu voltajları çıkarıyorsa eğer bu şekilde anakartımız sağlam diyebiliriz. Bakın tekrar gösteriyorum. Bunu çıkardım. Bunu çıkardığımız zaman en baştaki kırmızıya baktığımız zaman beş nokta iki voltumuz var. Daha sonraki yirmi dörde bakalım. Şuradaki yirmi dörde de bakalım. Bakın buradaki yirmi dört de çıkmıyor. Buradaki yirmi dört de çıkmıyor. Bunlar sıfır volt olarak gözüküyor. Yani yapmamız gereken e, sabit çıkan voltajı beş nokta iki voltajını alıyoruz. S T B hangisi yazıyorsa, S T B ucumuz hangisi ise buradan tekrar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu taraftan sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu taraftan da sekizinci. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani şuraya kısa devre yapıyoruz bu iki ucu ve güç kaynağımız tetiklenmiş oluyor. Yani anakarttan bilgi gelmiş gibi diğer kısımlarda çalışmaya başlıyor ve diğer voltajlarda çıkmış oluyor. Şuradan bakalım. yirmi dört voltumuz var. Dim sinyalimiz yok çünkü anakarttan bilgi gelmediği için. Anakarttan geliyor bu dim voltajı. Ee, beş voltumuz çıkıyor. on iki, yirmi dörde bakalım tekrar burada. yirmi dörtte çıkıyor. on iki volta da bakalım. Evet, on iki voltumuz da çıkıyor. Evet, gördüğünüz gibi e, anakartta olmadan e, beslemenin sağlamlığını bu şekilde kontrol edebiliriz. Şimdi bunu çıkartalım. Bunu anakarta tekrar bağlayalım. Evet. Fişini taktım. Yine SCART'tan yayın verelim. Kumandadan kumandadan açıyorum.
We're gonna miss you.
Ses çıktı şu an. Bir film oynuyor zaten burada. D V D'de. Şimdi sesini biraz kısalım. Evet, şimdi besleme çalışıyor, anakart çalışıyor, sesim, ses çıkıyor. Şimdi tekrar bir ölçüm yapalım. Biraz da açalım şöyle sesi. Evet, ses çıkıyor. Şimdi tekrar buradan bir ölçüm yapacağım. Buradaki kırmızı ucumuza dokunuyorum. Şöyle propları ters tutalım. Eksi gözükmesin ekranda. Evet, kırmızı ucumuzda beş nokta iki volt var. Bir sonraki ucumuz beş nokta iki idi. Daha sonraki G N D sıfır. G N D sıfır. Evet, onun yanındaki B L sinyaliydi. Backlight, yani arka aydınlatmaları yakan sinyal. Buna bakalım. Evet, bakın üç nokta üç volt geliyor. Anakarttan buraya üç nokta üç bilgisi geliyor. Buradaki üç nokta üç volt bilgisi aslında buradan şu sokete geliyor. Bakın buradaki B L ucuna bakalım. Bakın burada da üç nokta üç var. Buradaki üç nokta üç sinyali buradan inverter karta giderek arka aydınlatmaları açmış oluyor. Şimdi B L'nin yanındaki dim sinyaline bakalım. Bakın bu da üç nokta üç volt. Bu da yine aynı şekilde buradan Şuradaki sokete geliyor. Dim sinyali zaten burada da yazıyor. Dim sinyalimiz de yine ekran parlaklığına göre maksimum üç nokta üç ile bir buçuk arasında ya da bir nokta iki arasında değişebiliyor. Işığı kıstığımız zaman ya da parlaklığını arttırdığımız zaman buradaki voltaj da değişmiş oluyor. Yine anakarttan geliyor ve buradan da e, inverter karta, inverter sürücüye giderek arka aydınlatmaların ışığını ayarlamış oluyor. Dim sinyalinin yanında ise yirmi dört volt var. Bakalım yirmi dört voltumuz da çıkıyor. Bir sonraki S T B ucumuz, yani standby voltajı. Burada normalde e, bir nokta sekiz gözüküyor yükte. beş voltta da çalışıyor, yani bir nokta sekiz gözükmesi bizi yanıltmasın. Çalıştığı zaman bu şekilde zaten normal bu da. Bir sonraki on iki volt zaten. Bakın bu da on bir nokta doksan sekiz gösteriyor. Yükteyken biraz farklı gösteriyor. Buradan on iki voltumuz çıkıyor. Sondaki üç tanesi zaten G N D ucumuzdu. Şimdi bu tarafa gelelim. Burada da şunlar yirmi dört volttu. Bakalım yirmi dört voltajımız. Evet, bu da çıkıyor. Bunlar da inverter kartı besleyen yirmi dört voltajımız. Bu da çıkıyor. Evet arkadaşlar, bu bilgileri e, her yerde bulamazsınız. E, size faydalı olduysa e, beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Abone olanlara, izleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler.